Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz Spiritüel kahve falına, sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir. Evet, hepinizin niyetini sizlere bekletmeden yine açıyorum fincanımı. Güzel şeyler çıksın umarım. Güzel, duymak istediğiniz şeyler daha doğrusu çıksın diyelim inşallah. Evet, uçakla gelen veya giden birisi var. Bir uçak havalanıyor. Siz de olabilirsiniz aslında. Siz de bir yere gidiyor olabilirsiniz ama herhalde yakın çevrenizden biri, yani bayağı yakınınız olan birisi bence bir uçak havalanıyor. Bu önemli olacak. Bu geliş veya gidiş neyse, geliyor mu gidiyor mu onu da bilmiyorum ama bu uçağın havalanması başka şeylere de vesile olacak. Yani örneğin siz bir yere gidiyorsanız, belki bir hani yurt dışına bir yere gezmeye bile gidiyorsanız, belki gittiğinizde orada yaşamaya bile karar verebilirsiniz. Belki tekrar gitmeye karar verebilirsiniz. Şehir dışı da olabilir, bilmiyorum. Yani bu uçak kalktıktan sonra bir şeylerin değişimine vesile olacak. Belki uzaktan gelen bir insanla tanışıyor olabilirsiniz. Yurt dışından gelen biriyle tanışırsınız ve belki bir şekilde yeni bir ortaklığın, belki bir ilişkinin temeli atılıyor olabilir tanışmanızla birlikte. Kısacası bu uçağın kalkışı hayatınızda daha farklı olayların silsile halinde gelişine vesile olacak diyebilirim. Evet, hareketli bir döneme giriyorsunuz. Hem böyle özel hayatınızda, kendi bireysel hayatınızda hızlı hızlı böyle bir takım gelişmeler olacak. Hem de dışınızdaki gündemde, yani herkesi kapsayan gündemde hareketli gelişmeler olacak. Yani içeride ve dışarıda yoğun gündeminiz. Hani kendi hayatınızdaki değişimlerin hızına mı yetişeyim? Yani kendi gündemim de sürekli değişiyor. Bir gün bununla uğraşıyorum, yarın bambaşka bir konuyla uğraşmak durumunda kalıyorum. Bir yandan da dışarıda sürekli hızlı değişimler oluyor şeklinde yoğun bir süreç geçireceksiniz, hareketli. Ama bu ne kadar böyle yetişmekte zorlansanız da günceli takip etmeye iyi de gelecek o hız size. Yani biraz böyle nasıl diyeyim, o hareket, o koşturma, o hız size hakikaten daha iyi hissettirecek. Yani bir şeylerin hızlı değişmesi sanki böyle bir başka bir yere doğru gidiyormuşsunuz gibi, hayatınızı farklı bir yere taşıyormuşsunuz gibi. Bu noktada sizi rahatlatacak, hafifletecek diyebilirim yani. İhtiyacınız varmış demek ki o harekete, yoğun gündeme. Evet, yüksek bir kürsüden konuşuyorsunuz. Karşınızda da 3-4 kişi var yani en az.
Evet, bir kürsüye çıkmışsınız ve sizi dinliyorlar. Ya belli bir konuda söz hakkı size verilecek. Karar merci siz olacaksınız. Yani örneğin aileniz de olabilir, bu işleriniz de olabilir. Bilemiyorum o 4-5 kişi kim veya belki biraz daha kalabalık. Size diyecekler ki tamam sen karar ver, yani bizi temsilen ya da başka bir grupla konuşulacaksa yani bizi temsil edecek kişi sensin gibi. Burada kürsüye sizi çıkaracaklar ve söz hakkını, karar verme etkisini size verecekler. Bu 4-5 kişi, siz de bir kürsüden onlara konuşuyorsunuz ve onlar adına da bir karar veriyorsunuz burada. Sadece kendi adınıza olan bir şey değil. Demek ki bu da yani insanların size güvendiğini gösterir. Bulunduğunuz ortamda en çok güvenilen, hani oranın orta direği sizsiniz gibi bir durum yani. Yavaş gittiğiniz bir konu var. Şimdi bu hızlanıyor. Burada bir kaplumbağa koşmaya başlıyor. Yani herhalde şu demin dedim ya, sizin gündeminiz hızlı olacak. Yani hızlı bir hareketli bir dönem başlıyor. Herhalde bundan sebep yani hayatınızda en yavaş konular giden konular bile hızlanacak. En yavaş gidenler dahi bir yol almaya başlayacak gibi görünüyor burada. Çünkü çok ağır gittiğiniz bir konuda hızlanıyorsunuz. Evet, orta yaşlarda bir kadın size bir şey veriyor. Verdiği şey böyle bir nasıl diyelim, böyle bir T harfine benziyor. Ama bir ışıklı bir şey bu. Yani böyle T harfi şeklinde bir lamba gibi ya da mantar şeklinde. Yani öyle tepesinde bir ufak bir şapka olan uzun ince bir şey böyle. Ve parıldıyor, ışıklı bir şey. Yani gerçekten bir lamba olabilir bu mesela, ya da buna benzer farklı bir şey olabilir. Yine böyle ışığı olan böyle bir şey uzatıyor. Bir sihirli değnek gibi yani aslında görebilirsiniz. Sizi belli bir konuda daha güçlü, daha böyle yetkili kılıyor bu verdiği şey. Sizi aydınlatıyor yani, sanki böyle karanlık bir yola gireceksiniz de o kişinin verdiği ışık elinizde bir fenerle giriyormuş gibi bir etki yapacak. Yani böyle bir güç veriyor belki size. Orta yaşlarda bir kadın. Evet, iki aşamalı bir şeyden geçeceksiniz. İki aşamalı bir sınav gibi. Ve onun sonucunda bir yere kabul ediliyorsunuz sanki. Bu şekilde sizi yani iki ayrı şeyden geçirecekler. Bu eğitim de olabilir. Yani iki ayrı eğitimden de geçiriliyor olabilirsiniz. Belli bir şeye hak kazanmadan önce bir çeşit ehliyet, bir çeşit yetki belgesi alıyorsunuz sanki bunun sonucunda yani. Bu da sizi biraz böyle önünüzü açan bir şey olacak yine yani. Hani hareket yetkisi veriyor size yani belli bir konuda.
Evet, bir yerde böyle gözler üstünüzde canlarım benim, belli bir konuda yine. Yani belli bir konuda ne yapıp ediyorsanız bilmiyorum, etrafınızdaki insanların, aileniz dahil, yakın çevreniz dahil, hepsinin gözü sizin üstünüzde. Yani diyelim ki mesela siz elektronik aletlerden çok iyi anlıyorsunuz ve bir şey bozulunca hepsi size getiriyor. Yani benim Walkman'im bozuldu, benim teybim bozuldu, bozulan eşyasını alan size koşuyor gibi düşünebilirsiniz. Yani belli bir konuda siz iyisiniz ya da bir özelliğiniz var o konuda. Hepsinin gözü sizde. Ben bu konuyla alakalı bir şey olduğum bütün gözler size çevriliyor. Şimdi böyle bir şey olacak yine ve bütün kalabalığı ilgilendiren bir şey. Yani hepinize dair ortak bir şey, mesele var burada. Hepsi birden dönüp size bakacak yani hani ne diyorsun? Hani bu, yani bu sen yaparsın bunu gibi. Gözler üstünüzde ve sizden bir beklenti içindeler aileniz, yakın çevreniz. Fakat bu beklenti biraz da sizi yoruyor. Yani diyorsunuz ki niye bunu benden başkası da yapmıyor? Yani ben yapıyorsam siz de yapabilirsiniz gibi. Biraz da o beklenti sizi yoruyor yani. Niye herkes benden bekliyor ya da niye her şeyi benden bekliyorlar gibi. Bundan usanmış görünüyorsunuz ve burada sitem edebilirsiniz yani bütün gözler size dönünce. Evet, bir dilek dilediğiniz bir konuda çok böyle nasıl diyelim, siz bir istemişsiniz iki verilecek. Bir anda böyle dileğiniz sürpriz bir şekilde gerçekleşiyor. Buna bir insan da vesile olacak bu arada. Yani görünürde bir insanın da etkisi olacak buna. Fakat o insan olmasa da aslında o dileğiniz olacakmış yani. Onun etkisiyle belki biraz daha hızlı, daha kolay oluyor diyebiliriz. Fakat bir şekilde burada sonuç olarak olmaz dediğiniz, böyle inanmakta zorlandığınız falan bir dileğiniz ve dediğim gibi siz bir istiyorsunuz iki oluyor yani. İstediğinizden çok daha fazlası, çok daha iyisi olacak aslında. Bu sizi çok mutlu edecek ve belli bir seviyenin üstüne çıkarıyor sizi. Yani konu nedir bilmiyorum ama bu konuyla ilgili siz mesela ikinci basamakta falansanız sizi böyle 6'ya 8'e falan çıkarıyor diyebilirim. Yani öyle bir mesafe, bir kademe arttırıyor size bu dileğinizin olması. Y harfi, Yozgat'ın Y'si isminde olan bir insan var. Bu insandan güzel bir teklif alabilirsiniz. Bu insanın hayatında güzel bir gelişme oluyor. Bir şey yaşıyor, bir şey elde ediyor ve bunun üzerine sizi de arıyor. Yani sizi de çağıracak bu insan, sizi de dahil etmek isteyecek o sahip olduğu şeye ve güzel bir teklif alacaksınız bu insandan. Bu bir ortaklık teklifi olabilir, iş teklifi olabilir ve kabul ederseniz de sizin açınızdan çok iyi olacak gibi görünüyor. Şurada kuluçkaya yatmış bir tavuk var. Bir yani potansiyel bir fikriniz olabilir. Belli bir konuda Hani olgunlaştığında yapabileceğiniz bir düşünceniz, bir projeniz olabilir. Henüz fikir aşamasında varsa böyle bir şey, üzerinde yeterince oturursanız, yeterince ısıtırsanız, yeterince olgunlaştırırsanız daha hızlı bir şekilde de daha sağlıklı bir şekilde de ortaya koyabilirsiniz. Nitekim öyle görünüyor yani. Muhtemelen şu an potansiyel halde bekleyen bazı projeleriniz var yani. Kuluçkada tavuk çıktığına göre. Evet, bir bataklığı aşıyorsunuz siz şu anda belli bir konuyla ilgili, herhalde duygusal bir bataklığı aşıyorsunuz. Yani böyle bir mesela depresyon dönemi mi geçirdiniz ya da buna benzer böyle çok hani modunuzun düşük olduğu, depresyon demeyelim de çok böyle duygusal olarak kötü hissettiğiniz, belki değersiz hissettiğiniz bir şeyler yaşadınız mı yakın zamanda? Böyle duygusal bir bataklık geçtiğiniz yani ve böyle az kalmış, hani gerçekten neredeyse sizi dibe çekiyormuş yani. Hani bir an böyle hiç çıkamayacağım falan sanmışsınız. Ama çok az kalmış, diğer tarafa yaklaşmışsınız, bir karşı kıyısına geçiyorsunuz. Yani o bataklıktan çıkmakla kalmayıp onun ötesine, diğer tarafına girdiğiniz kıyıdan değil de diğer kıyıdan çıkıyorsunuz. Yani buradan alacağınız dersleri de almış olarak çıkıyorsunuz. Bir iki adım kalmış yani, söyleyeyim, bir iki adım daha attığınızda çıkıyorsunuz. Tamamen bitecek, etkisi, izi bile kalmayacak yani. Böyle bir süreç ve çok daha tabii olgunlaşmış olarak oradan çıkıyorsunuz. Yani nasıl ki o çamur banyosu yapan insan hani daha böyle cildi yenilenir, tertemiz bir şekilde gerginleşir. Sizde de böyle bir etkisi, yani size kattığı olgunluk, değer böyle olacak. Bu duygusal bataklığın sizin için bir büyüme, bir erginlenme evresi gibi olmuş. Evet, bakalım tabakta neler var ne yok. Evet, ailenizden birisi sizden bir şey talep edecek. Siz tek değilsiniz, iki kişisiniz. Bir büyüğün dizinin dibine oturmuşsunuz. Sanki bir anne ya da baba, bir aile büyüğü veya dede, hala, nine neyse. Büyüğü iki tane çocuğu dizinin dibine oturtmuş da onlara nasihat verir gibi ve onlardan bir söz ister gibi. Yani bana söz verin, şunu yapacaksınız gibi. Böyle bir görüşmeniz olacak. Aile büyüklerinizden biri sizden bir şey talep ediyor ve dediğim gibi iki kişisiniz aslında ama burada sanki şöyle de bir şey var. Yani ikinize de konuşuyor ama en çok size bakıyor. Yani göz teması sizinle, size bakarak konuşuyor. Diğeri de orada ama hani ya ben ikinizden de istiyorum ama bak sana daha çok güveniyorum. Bunu size hissettiriyor. Yani diğeri belki yapmaz, diğeri belki beni dinlemez, belki sözünü tutamaz ama biliyorum sen söz verdiğinde ne yapar eder tutarsın. Sana inanıyorum, senin yapabileceğini biliyorum. Size vücut diliyle bunu anlatıyor burada. İki kişisiniz ama dediğim gibi hep sizinle göz teması kurarak konuştuğu için, başı size dönük olduğu için burada Sorumluluğu sadece en çok kendi üstünüzde hissedeceksiniz. Yani sanki diğerinin bir mecburiyeti yokmuş ya da diğeri yerine getirmezse de bu aile büyüğü çok gücenmezmiş ya da gözü arkada kalmazmış ama ben yapmazsam gözü arkada kalırmış gibi. Yani asıl bütün beklentisini, ümidini bana bağlamış gibi görünüyor. Bunu hissedeceksiniz o konuşma sırasında ve bu da size hem biraz onore edecek hem de biraz böyle şey hissettirecek, yani sorumluluk bindirecek sırtınıza. Nasıl ki sırtına sorumluluk binen bir insan bir anda büyümek zorunda kalırsa olduğunuzdan daha büyük, daha olgun bir hale getirecek sizi aynı zamanda. Sorumluluğunuz artıyor yani. Evet, bir konuda çok sizin gücünüz artacak. Fakat bu aynı zamanda nasıl diyelim böyle sıkıntı da veren bir güç. Yani ne diyelim, hani böyle belli bir konuda güçlü olmak hem iyidir hem de bunun getirdiği bazı sorumluluklar olabilir ya veya dezavantajlar olabilir. Buna benzer yönleri de var yani. Bir konuda gerçekten güçleneceksiniz ama bununla beraber de bir takım yükümlülükleriniz olacak. Bu da çok hoşlanacağınız bir şey değil yani aslında. Böyle görünüyor fakat yine de güçleniyor olmanız aslında iyi yani. Ve bu iş hayatınızla ilgili bir şey. Ben öyle görüyorum. Yani belki böyle kendi işinizi kuracaklar olabilir. Hani belki iyi de kazanırsınız. Belki daha da güzel de olur yani ama bununla beraber kişisel sorumluluğunuz çok fazla artar yani. İşin her yönüyle siz ilgilenmek zorunda kaldığınız için. Buna benzer bir durum olabilir yani. Daha ziyade böyle işle ilgili bir konuda gibi görünüyor. Veya çalıştığınız iş yerinde belki pozisyonunuz değişebilir, yetkileriniz artabilir. Bununla beraber yetkiler artınca düşünmek zorunda olduğunuz konular da çoğalabilir yani. Evet. Önünde 3 tane basamak olan bir kapı önündesiniz. Yani güzel aydınlık bir kapı. Sanki içeriden dışarı ışık yayılıyor. Öyle bir yere giriyorsunuz ama önünde 3 tane basamak var. Yerine getirmeniz gereken 3 şey var önce. Hani bu şey gibi mesela nasıl insanlar işte evlenmek için belli yolları izlerler. İşte önce kız istemeye gidilir, sonra nişan, sonra düğün. Bu 3 aşamadır geçilmesi gereken. Onun gibi bunun gereklilikleri var. Önünde 3 basamak var bu kapının. Ama tabii başka bir şey bu. Sizin kendi, yani tamamen sizi ilgilendiren bir şey. Başka birisiyle ilgili değil. Dolaylı olarak da olsa. Tamamen sizin kendi hayatınızda bireysel olarak sizi etkileyecek bir şey ve 3 aşama kaydetmeniz gerekiyor. Belki de Bedeninizi, zihninizi, ruhunuzu örneğin arıtmanız gerekiyor olabilir. Bunun gibi bakabilirsiniz. Üçünü de aynı şeye odaklamanız gerekiyor olabilir. Böyle bir yönü var diyelim. Üç basamağın ne olduğunu da, kapının ne olduğunu da siz biliyorsunuz arkadaşlar. Eğer o üç basamağı çıkabilirseniz kapı çok aydınlık, çok ışıklı bir yere gireceksiniz. Falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.